Selamlar.
Selamlar, ben Elis.
Ben de Melis. Biz Bahri Twins.
Biz Bahri Twins.
Bugün sizlerle beraber e, emojilerden hangi Disney filminin olduğunu tahmin etmeye çalışacağız.
Siz de bizimle beraber bilmeye çalışın. Bakalım belki siz daha iyi bilirsiniz, belki biz. Ee, ortak kararımızı vereceğiz. Atıyorum birisi, yani birisi bir cevap, diğeri bir cevap derse olmaz.
Hı hı.
Aynı ortak karar vereceğiz.
Evet.
Ki inşallah hallederiz. Bakalım ne kadar iyi biliyoruz Disney filmlerini.
Hı hı. Hı hı.
Hazırsanız başlayalım. Hı.
Ratatouille.
Ratatouille. Evet, bu Ratatouille değil mi ismiydi?
Ratatouille. Hı hı.
Çok güzel bir film aslında.
Evet.
Bakalım doğru. Yani doğrudur.
Ratatouille.
Evet.
Hı, Ratatouille.
Hı hı. Ya çocukluk filmi bu.
Second movie.
Evet, çok güzeldi.
Up.
Up, evet.
Yukarı. Yukarı.
Yukarı baktı galiba ismi.
Hı. Bu hatta en güzel film, Up en güzel filmlerden biri.
Evet. En güzel
Up.
Hı.
Disney filmi.
İzlemeyenlere tavsiye ederim. Hı.
Düşünüyorum başka favori
Aşırı tavsiye ederim.
Do you have an idea?
Bu yok bir dakika ne?
Mumu var.
Ne? Wednesday falan mı?
Encanto falan ne bileyim.
Ortak karar verelim.
Encanto.
<laughs> Oha tuttu.
Aa!
Oha.
Evet, Wednesday. Hmm.
Ama mum alakası.
Elsa.
Hı. Şey işte.
Ya ortak karar vermeliydik. Neyse.
Elsa.
Ben zaten atmıştım son anda.
Hı hı.
El Elsa.
Elsa mı? Elsa.
Yes, it's
Elsa.
Ha, Frozen.
Frozen.
Frozen'dı.
Aklıma.
Guess the Disney.
Film isimlerini unuttuk. Pirates of Caribbean herhalde.
Bu da.
O Disney değil mi?
Ama o Disney.
Disney bence. Bakalım.
Hı.
Ortak karar değil mi?
Hı hı.
Pirates of the
Evet,
Evet evet.
Caribbean.
Pirates of Caribbean. Çok iyi, evet bu da.
Güzel bir film. Hı hı.
Harika. Nemo.
Nemo mu? Hı. Yay. Bu da evet bu da çok.
Nemo mu? Ama kız ne alaka?
Finding Nemo. E, şey dişli olan kız işte o değil mi?
Ha, ha.
The Little Mermaid.
Yo değilmiş.
Zor.
Aa, neyse.
<laughs> Hı.
Spider-Man ama şey olan Amazing Spider-Man.
Hı hı. Evet, evet.
Diğeri olan.
Hı hı.
Siyah kostümlü olan.
Aynen.
Hı.
Spider-Man Across the
Hı.
Across.
Amazing değilmiş.
Spider-Verse, great job.
Neyse işte Spider-Man mi?
Hı hı.
Spider-Man. Atı var.
Keçi.
Güçlü.
Rapunzel. Yok.
Ben anlamadım.
Hercules, fantastic.
Ha, herkes.
Hmm, izlemedik.
Evet, o yüzden bilmiyorum.
Hı hı.
Do you know this
Kung Fu
Kung Fu
movie?
Panda.
Panda. <laughs> O da best ya.
<laughs> Aynen doğru.
Hatta Kung Fu Panda bir tane oyunu vardı.
Evet. Yenisi de çıkmıştı ama geçen yıl.
Kung Fu Panda.
O.
<laughs> Ama artık izlememiştim. Ama çocukluk filmi çok güzel.
Hı hı. Evet.
Aa bak bu Nemo.
Nemo.
Ama niye ülke?
Kayıp.
Finding Nemo.
Kayıp balık mı?
Hı hı, doğru.
Evet. O mu acaba çıkalım?
Yes, it's Finding
Evet,
Hı hı.
Nemo.
Finding Nemo.
Finding Nemo.
Bir de Dory'si vardı ama Nemo'su daha güzel.
What is the title of this movie?
Filmin. Finding Dory.
Şey bu. Prenses neydi ismi?
Not easy.
Flo Fiona.
Shrek değil mi bu?
Fiona.
Shrek.
Yok be, Fiona, Prenses Fiona.
The Princess and the Frog.
Aa, Shrek Disney mi?
Fiona mı? Fiona değil ki ismi. <laughs>
<laughs> Sen onu mu sanıyordun ama? Ha, bir dakika.
Evet.
Şey işte Brave. Cesur.
Evet.
Brave İngilizce mi?
Yay ve okla işte olan kız.
Hı.
Brave.
Brave.
Evet. Ama kızın ismi ne?
Next movie.
Hatırlamıyorum. Ha, bu da Finding Dory.
Kayıp Balık Dory.
<laughs> Bu da Nemo'su evet daha güzel bence.
<laughs> Ama Nemo'su daha güzeldi bence. Dory'yi oysa daha çok seviyorum.
Hı hı.
Finding Dory, great job.
Ben Nemo'yu da seviyorum. Ama çok güzel onun da hikayesini anlatması yani bence tam
Hı.
Have you
olmuş.
Şey bu
already seen this movie?
Luca. Luca.
Luca'ydı değil mi?
I have.
Hı hı.
Yeni miydi o? Ya da bana göre yeni şey.
Hı hı. Yo, eskiydi ama yeni gibi.
Hı hı.
Luca, fantastic.
Güzel, o da çok güzel bir film yani.
Evet.
Bayağı öneririm.
Hı hı.
Şiddetle öneririm.
Üzücü.
Hı hı.
I love this Disney.
Bu Uyuyan Prenses'e benziyor ama sanki
Ha. Uyuyan prenses falan.
Disney değil mi?
Sleeping Beauty.
Sleeping Beauty.
Hı hı.
Hı.
Kolay bahsedildi burada.
Find the name of this movie.
Aslan Kral. Yok.
Ama niye prenses var?
Sanki aslanla prenses aşk yaşıyor.
<laughs> Çok
Beauty and the Beast.
Aa, bak dedim de aşk yaşıyor.
Aa, evet ama çok mantıklı dedin. Hı. Bu çok güzel. Ama ismini unuttum.
Şey işte Zootopia.
Zootopia, Zootopia. İkincisi çıkıyor, çıkacak diyorlar.
Evet. Ne zaman çıkacak acaba?
Evet.
Fragmanı falan da çıkmadı.
Zootopia.
Evet.
Çok güzel.
Bence bu sene çıkar.
Guess the movie by
Bence.
Cosplay'ini de yapmış.
emoji.
Ha evet doğru.
Bu şey işte.
Anladım. Coco.
Hı, Coco muydu?
Coco.
Evet, evet.
Evet Coco.
Öyle.
O da güzel.
Coco.
Ama Zootopia daha güzel.
Hı hı.
<laughs> Zootopia'yı da şiddetle öneririm.
Bence de. Coco.
Hı hı.
Üzücü.
Domuz.
Domuz, dinozor, astronot ve kovboy. Domuzlu bir tane.
Toy Story.
He ama dinozor.
Domuz.
Aa dinozor vardı doğru.
Domuz nerede?
I'm sure you've
Domuz kumbara vardı.
Ha, doğru.
already seen it.
Aladdin.
Aladdin. Hı hı.
Basit bu. Ya biz Toy Story'yi nasıl bilmedik ya? O kadar oyunu da var
Neyi?
Aladdin.
bizde. Oyunu da vardı Toy Story'nin.
Ha evet.
Nasıl bilmedik? Neyse.
Hatta o mor ayıdan korkuyordum.
Lion King bu arada.
Aslan Kral. Aslan Kral.
Çok güzel. Filmi de var.
Hı hı.
Şey de çizgi filmi de hani.
Evet. Yenisi de çıkmış şey hatta Mads Mikkelsen seslendiriyor Oscar.
The Lion King.
O ben kaçırdım.
Hı.
Aa bu şey bu Elementals.
Ate şey evet ama izlemedik.
Ama izlemedik biz. Hı hı.
İzlemeliydik.
Eğer izlediyseniz yorumlara yazın. Önerir misiniz bu filmi?
Elemental, great job.
Ona göre biz de düşünün.
Ve favori filminizi de yorumlara yazmayı unutmayın.
Hı hı. Bu çok tanıdık sanki.
Astronot ve Kedi mi?
Bolt değil mi? <laughs> Hayır.
Hayır ya, ne alaka?
Buzz Lightyear, fantastic.
Aa bunu izlemedim.
Hmm.
Bilmiyorum. İlk defa duydum.
Toy Story. İşte.
Ha? Siyah kadın ve açık erkek.
Ağaç.
Burada ne anlamalıyız acaba?
Pocahontas.
Tamam. Pek izlemiyorum.
Gördüm ama bilmiyorum.
Pek izlemiyorduk zaten.
Hard.
Hı hı.
Bu ne ya?
Turuncu saçlı kız polis.
Impossible falan. <laughs>
Red Alert.
Ee, yok bunu izlemedik.
Hmm. Red Alert'ten evet.
Hı hı.
And this one?
Aa bu şey yüz bir.
Dalma. yüz bir Dalmat.
Hı hı. O değil mi? İsmi öyle.
Çok eski bir film bu.
Evet. O Disney mi?
Bayağı eski.
one hundred and one Dalmatians.
Evet. Dalmatians.
Do you recognize this one?
Winnie Pooh.
Bu herhalde şey Winnie Pooh değil mi?
Winnie Pooh Disney mi?
Başka yok daha iyi. <laughs> Disney'dir herhalde.
Winnie the Pooh.
Evet.
Hmm, oyunu vardı hatta ve kutu kutu şey.
Yay. Evet. Bilmem oyna, oynadınız mı?
Hı hı.
Star Wars. Star Wars Disney.
Star Wars.
Star Wars Disney.
Disney'de Star Wars mu var?
Star Wars.
Ha, normal. Disney miydi ya? Ben yeni öğrendim şimdi.
<laughs>
Ant-Man. Ya, salladım şimdi. Şu karınca.
Bu şey küçük böcecikler, evet.
Yoksa arı, arı olan mı?
Açık renk, mavi falan.
Mulan, awesome.
Ha, bilmiyorum. Mulan olduğunu hiç düşünmüyorum. Nasıl kadın?
Hı hı.
Big Hero. Altı.
Ha, ben de ismini unuttum.
Hı hı. Güzel.
Üzücü.
Evet, çok üzücü bir film.
Güzel.
The Incredibles.
Belgesel, evet.
Ha, The Incredible.
Hayır değil. Hayır ya, Incredibles başka.
Sen ne
And this
İyi
demiştin?
one?
olan. İyi olan değil. Ha, bu ben bu karıncalardan bahsediyordum ama isimlerini hatırlamıyorum.
Ha, oyunu vardı işte bizde, çok güzeldi oyunu.
<laughs> Her şeyin oyunu da var bizde.
Evet ama filmini
A Bug's
Hı.
hatırlamam.
Life.
A Bug's Life. Ben de çok iyi hatırlamıyorum.
Nostalji koktu.
<laughs> Hmm.
Gorilla. Bir tane gorilla filmi vardı. O mu acaba?
Tarzan, fantastic.
Tarzan.
Tarzan mı? Tamam. Birazcık goril olmaz ama gerisini nasıl geçti?
Guess the movie by emoji.
Dino'da falan. <laughs> Yok. Bak, Jurassic Park, Jurassic World Disney mi? Odur herhalde o zaman.
Dinosaur.
Dinozor. Ha, biz bunu izledik.
Evet hatırlıyorum.
Bu Disney mi?
Ne bileyim.
Oha. Şaşırdım.
Lama. Lama falan bir şey olması lazım. Lama kralım.
Emperor's New Groove.
Emperor's New Groove.
Hmm.
Gördüm ama yok biz izlemedik.
İzlemedim.
Do you know this Disney?
Wall-E.
Wall-E.
Çok güzel. O da en güzel filmlerden biri çok.
Hmm, evet. Onun da oyunu vardı.
<laughs> Evet.
Hatırlıyorum. Kutuyu taşıyorduk hatta.
O da.
Wall-E.
<laughs> O da çok güzel. Benim yani oyunda dedim ama oyunda güzel.
Ben buna gene topu.
Hatırlıyor musun?
Şey bu avcı vardı.
Evet, böyle köpek ve tilki.
Hı hı. Hatta şey fıstık ezmesini çok güzel yiyordu bu köpek.
The Fox and the Hound.
Onu hatırlıyorum. The Fox and the Hound.
The Fox and the Hound. Ya.
Aa, hatta şey, Do you think I'm weird? O mu?
E, bilmiyorum. Ondan. Peri.
Tinkerbell.
E, aa, evet. Kesin o.
Tinkerbell.
Tinker Bell.
Yay. Evet. Acaba kaç tane bildik? Şey işte.
McQueen mi?
Evet, McQueen. Şimşek McQueen. Çok güzel. Benim çocukluğum bununla geçti resmen.
Hı hı. Evet, oyuncağı da vardı.
Cars, awesome.
Değil mi oyuncağı vardı?
Hı hı. Evet, oyuncağım da çok güzel.
Oha. O ne?
Şey, Bambi. Mi.
Şey ne alaka? Şu, evet.
Kokarca. Tavşan.
Bambi.
Bambi. Hatırlamıyoruz demek ki biz.
Kokarca var mıydı?
Tavşan.
Dino da.
Jurassic World.
<laughs> Hadi bak.
Hayır. Ha, Jurassic World olabilir.
The Good Dinosaur, great job.
Ah be.
Doğru.
O hatta evet Kinder'dan çıkan şeyi vardı.
Hem de çok mantıklı yaptılar mesela.
Oyuncakları vardı. Hı.
Şey bu.
Emojis.
Hayır, hayır emojisi değil hani kusan, şey yapan, ağlayan unuttu.
Inside Out, fantastic.
Ha.
İnsan ismini unuttu.
Evet, hatırladım. Anksiyete yoksa ama Bolt.
Bob. Hı hı. Ay, emojisi tatlı olmuş evet.
Direkt koymuşlar Bolt.
Ama bilmeyen nereden, nereden bilsin mesela bu fotoğrafını.
Evet.
Emoji.
Bilen ama direkt bildi bence.
Wreck-It Ralph.
Wreck-It Ralph mı? Ne yazıyorlar buraya?
Next movie.
Hmm.
Şey bu.
Bu ne? Bize benziyor.
Bir kız vardı, iki tane mavi canavar, o mu?
Onward.
Evet. Onward. Bir kız mı? Bir canavar.
Canavar dedim de kusura bakmayın.
Rapunzel.
Hmm, şeydi, tava da var. <laughs>
Hı hı. Bakalım bakalım.
Tangled.
Yay.
Hmm. Rapunzel'in kısa saçlı
Guess the movie.
Çoğunu bilmiş.
şeydi güzel.
Ha, bu Wreck Ralph.
Ralph. Ralph, aynen.
Orada bir yanlışlık oldu arkadaşlar.
Hmm.
Yanlış yazılmış. Olsun.
Kızın ismi neydi?
Ralph Breaks the Internet.
Hiç hatırlamam. Onun evet ikincisi çıkmıştı. Hı.
Uçak mı?
Uçak olarak. Ha şey, turuncu uçak. Böyle. Hatırladın mı?
Planes.
Evet.
Ha. Ay, bu da nostalji koktu ama hiç
İsmini unuttum.
Find the name of
Hı hı.
hatırlamıyorum.
this movie.
Aa şey.
Spagetti hatta yiyorlar işte.
Lady and Gentleman mi?
Trump. Lady and Trump galiba.
Evet.
Lady and the Tramp,
Evet.
Vallahi
awesome.
Lady and the Tramp.
öyleymiş. Ben onu hiç hatırlamamıştım öyle.
Şu baba e, ayı ve küçük ayı.
Aa evet. O mu, o mu acaba?
Brother Bear.
Evet o.
Ha.
Bro- Brother Bear.
Fotoğrafı biraz e.
Kardeşiymiş. <laughs> Sen baba baba.
Ha, baba ayı dedim ben.
Bu şey.
Mor.
Mary Poppins.
Ha, hı hı. İzlemedim onu.
Ben de izlemedim.
Mary Poppins, awesome.
Ama biliyorsun.
Hı.
Next Disney.
Moana.
Ha evet.
Değil mi?
Evet evet Moana.
Hı hı.
Bir an dedim kabuk su. Ne olabilir başka?
Evet, Moana'dır bence.
Moana,
Evet evet.
Şey de koysaydın şu yandaki adamı emoji olarak.
fantastic.
Galiba uzun saçlı. Aa bitmiş.
Bitti. Oo. Hiç hissedilmedi ne kadar hızlı geçti yani.
Hı hı.
Bak siz de yorumlara ne kadar bildiğinizi yazmayı unutmayın.
Ve önerebileceğiniz bu çizgi filmlerden, Disney filmlerden varsa siz de bize önerebilirsiniz.
Ne kadar? Hı hı. Evet.
Evet, bugünlük bu kadar.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Like atıp bye bye.
Takip etmeyi unutmayın. Bay bay.